Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, şimdi size bu oyanın yapımını anlatacağım. E, oyam iki sıra halinde ilerliyor. Önce iki zincir çekerek tığ battımı yaptım ben. Sonra yeşil kısmını yapıyorum ve en son beyaz kısmı tek sıra halinde e, yapılıyor. Hemen göstermek istiyorum yeşil kısmını. E, daha önce de bu tekniği birkaç e, farklı örnekte göstermiştim arkadaşlar. Son derece kolay bir teknik. Şu şekilde. Şöyle sıfırdan başlayayım isterseniz. Şimdi burada bir örneğin bittikten sonra şöyle yapayım. Bir örneğin bittikten sonra ikinciye geçmeden önce örneğim zaten tığ battıda bitiyor. Şu anda tığ battıdayım. Burada arkadaşlar dört tane zincir çekerek yükseliyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Sonra iki defa doluyorum arkadaşlar. Tığ battıda iki tane boşluk bırakıp üçüncüye bir, iki tane boşluk bırakıp üçüncüye çift kat, çift kat, çift kat çekerek bir trabzan yapıyorum. Sonra burada tekrar bir, iki, üç tane zincir çekip yükseliyorum. Üzerine altı tane ikili trabzan yapıyorum. Bir defa doluyorum. Çift kat, çift kat, iki defa da çekiyorum. Bir defa doluyorum. Çift kat, çift kat, iki defa da çekiyorum. Şöyle yapalım. Bir defa doluyorum. Çift kat, çift kat çekiyorum. Kaç oldu? dört. Bir defa doluyorum. Çift kat, çift kat çekiyorum. Bu benim beşincim oldu arkadaşlar. Altıncıyı tığ battının altından girerek yapıyorum. Böylece kaymayı engelliyorum. Şu şekilde. Şu bir tarafa yığılmış görüntüyü düzeltmek için de şöyle elimle çekiştirip düzeltiyorum. Şöyle netleyelim. Sonra en son uç kısmını sıradaki hemen önümüzdeki tığ battının altına sık iğne yaparak kapatıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki defa doluyorum. Tığ battıda iki boşluk bırakıp üçüncüye giriyorum. Çift kat, çift kat, çift kat çekiyorum. Sonra burada bir, iki, üç tane zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane dolduracağım. Altıncıyı tığ battının altından girerek dolduruyorum arkadaşlar. Şöyle bir elimle çekip yaprağımı düzeltiyorum. Yaprağımı bitirdikten sonra kendinden sonra önümüzdeki tığ battıya bir sık iğne yaparak kapatıyorum. Yeşil kısmı bu şekilde ilerliyor. Hemen beyaz olan kısmından devam edelim. Beyaz olan kısmını yaparken arkadaşlar Bir gülü yaparken şuradan ötesini bir gül diye düşünelim. Bir gülü yaparken önce yaprağımın üstünü sık iğne ile iniyorum. Sonra zincirimin üstünü sık iğne ile çıkıyorum. Şu anda oradayız. Hemen başlayalım. Şu anda beyaz kısmı sıfırdan yapıyoruz. Her trabzanın üstüne bir tane sık iğne yapıyorum. Sık iğneyi çok fazla büzdürmeden yapın. Büzdürürseniz arkadaşlar muntazam düşmüyor. Çok fazla, yani normalde yaptığınız sık iğnelerden biraz daha gevşek olsun. Şu aşağıya bir tane yapıyoruz ortadan. Sonra yukarıya doğru bir, iki, üç, dört tane yapıyoruz. dört zincir vardı bunun altında. iki tane yeşil olan kısma yaptık. Şimdi burada arkadaşlar bir örümcek yapacağız. Örümceğimizin büyüklüğü şu arayı kapatacak kadar olmalı. Şöyle şurayı kapatacak kadar. Hemen yapalım örümceğimizi. Yaptık. Şöyle göstereyim büyüklüğünü. Burayı kapatacak büyüklükte. Sonra ters dönüyorum. Kendimden bir önceki tepenin üstüne sık iğneye örümceğimi tutturuyorum. Şöyle ipimin arasından geçtik. Tekrarlayacağım. Bu şekilde. Sonra görüntü şöyle bir şey oluyor. Sonra dönüp üst kısmının kirpiklerini yapacağım. Tellerden bir tanesi, üç telli örümceğimin bir, iki telini alıyorum. Bir tanesi altta kalıyor. Şöyle yapacağım. beş tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne yapıyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir, bir sık iğne, bir, iki, üç, dört, beş zincir, bir sık iğne, bir, iki, üç, dört, beş zincir, bir sık iğne. beş tane zincir çekmiştim şurada. beş tane sık iğne yapmıştım burada. Gene beş sık iğne ile iniyorum. En son bir püf noktası var, onu göstereceğim. iki, üç, dört, beş. Şimdi arkadaşlar görüntü bu şekilde oluyor bittiği zaman. Şu şekli elde etmek için yapmamız gereken, şuradaki alttaki bacağın da altından, örümceğimin alttaki telinin de altından giriyorum ve bir tane daha yapıyorum. Şimdi burada benim işim bitti. Şuradaki üç zincirden oluşan küçük yuvaya bir tane daha sık iğne yapıyorum. Tamamlamış oldum. Aşağı doğru bir tane daha yapalım. Yaprağımın üstünden sık iğne ile iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı yerdeydi altı. Yukarı doğru dört tane yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Zincirime iki tane yapıyorum önce. bir, iki. Sonra örümceğimi yapıyorum arkadaşlar. Tam aralık büyüklüğünde yapıyorum örümceğimi. Şöyle. Geri dönüyorum aralık büyüklüğünde. Ar- diğer bir önceki tepenin uç kısmına Tutturuyorum. Geri dönüşte beş tane sık iğne yapıyorum. Örümceğimin iki telini alarak. bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğnemi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir sık iğne. Sonra tekrar arkadaşlar bunun beş tane sık iğnesini tamamlayacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Sonra altından yapıyorum ve tamamlıyorum. Hemen yaprağımın şu köşesindeki zincire bir tane daha sık iğne giriyorum. Yaprağımdan aşağı iniyorum. Örneğim tamamlanıyor. iki, üç, dört, beş, altıncıyı da yapalım. Ne yaptığımıza bir bakalım isterseniz arkadaşlar. İlk kullanımda düzgünce ütülenmesi gereken bir örnek ama sonra çok fazla ütü sıkıntısı yok. Şöyle göstereyim. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basın arkadaşlar. Abone değilseniz de abone olun. Böylece her gün paylaştığım örneklerden haberdar olursunuz. Deneyecek arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Teşekkürler.